Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arabasıyla her şeyin üstünden geçen adam izleyeceğiz arkadaşlar. Umarım videoya like atarsınız. Hadi geçelim. Geçtik. Bu ne? Balon. Öf, çok güzel. Ama bunlar hamur kutusu. Ezdi. O ampul. Ampul yazık olan. Çilek. Of ya. Abi insanların yediği şeyleri niye eziyorsun sen? Aa, şeker. O bu çok. Gerçekten iyi fırlattı orada suyu. Aa, sürpriz yumurta. Boya geldi değil mi? Bu boya aynen. Boya. Ben dün birinci bölümünü çektim bunu. Bugün ikinci bölümünü çekiyorum. He? Allah, simite yazık oldu ya. Simit. Görüşürüz. Bu ne? Robot. Abo. S. Abo. Çok güzel. Yumurta. Bu ne? Çubuk gibi bir şey. Bunlar boya değil mi? Aynen boya. Bunlar, bu ne ya? Çitos gibi bir şey. Soğan. Ha, geçti. Balon. Balon. Aa, mandalina. Abo ya yazık ya. Ya meyvenin de üstünden geçiyorsun ya. Aa, oyuncak. Bunlar oyuncak galiba. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Umarım sevmişsinizdir. Sevdiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.